Merhabalar, bugün elimde iki tane video var ve gerçekten izlediğiniz zaman tüylerinizin ürpereceği videolar. Yani videoları izlediğinizde muhtemelen utanmayacaksınız. Bu video daha çok sizleri sinirlendirebilecek bir video. Çünkü gelin beraber izleyelim. Önce jenerik, sonra video. Başlıyoruz.
Yapılmalı mı?
Hayır. Hastalık dolayısıyla sence yapılmalı mı? Yapılmamalı. AKP ne diyorsa haklı diyor.
AKP yapıyor kongreyi.
AKP mi yapıyor? AK Parti. O ne yapıyorsa doğrudur o zaman. Onun dışısın doğrularını ben yanlış yapmayayım. <laughs> O ne diyorsa o doğrudur.
Evet, burada bir hanımefendi var, bir teyzemiz var ve yaptığı şeyin çok net bir tanımı var. Takım tutar gibi parti tutma hastalığı. Yalnızca Türkiye'de değil, dünyada böyle bir hastalık var. Yani ben direkt buna hastalık diyorum çünkü gerçekten insanların nasıl durumlara soktuğunu bu video ile net bir şekilde görebiliyoruz. Ve sorun nerede biliyor musunuz? Bu hastalık sadece onu değil, beni de etkiliyor. Aynı zamanda seni ve senin çocuklarını. Çünkü geleceğimizi bunlar belirliyor. Öncelikle bu konuda beni sakın siyasi bir kişilik olarak algılamayın. Bugüne kadar bu kanalda hiçbir zaman siyaset yapmadım, yapmayacağım da ve bu konunun da siyasetten aşırı olduğunu anlamanızı istiyorum. Çünkü buradaki asıl mesele insanların doğruyu ve yanlışı ayırt edemeyecek kadar bir şeye bağlanabilmesi ve takım tutar gibi parti tutma hastalığının sonuçları genel olarak toplumlar arası kutuplaşma oluyor. Evet, sadece Enes. Yine konudan konuya atlamaya başladım. Bakalım bu podcast nereye gidecek? Kutuplaşma demiştik, oradan devam ediyorum. En net örnekleri vereceğim şimdi sizlere. Bu ülkede hem Erdoğan'ı çok sevip hem Atatürk'ü çok sevemiyorsun. Çok garip değil mi? Ama gerçekten böyle bir kitle var. Ve bu örnekleri gerçekten sonsuza kadar çoğaltabilirim. Aslında ne kadar hastalıklı kutuplaşmalar, farkında mısınız? Birisi ülkenin cumhurbaşkanı, birisi o cumhuriyeti kuran insan. Ama Türkiye'de böyle bir algı yok diyebilir misiniz? Maalesef diyemezsiniz. Bir partiyi desteklerken doğru olan şey şudur. Yanlışlarını, doğrularını analiz etmek, tabii ki sadece tuttuğun partinin değil, karşı tarafında yanlış ve doğrularını analiz etmek, onları bir tartıya koymak ve kendine göre bir yol seçmek. Yani normal bir insan şunu yapabilmeli. Evet, Erdoğan'ın şu hareketleri benim çok hoşuma gitti ve doğru buluyorum. Ancak şu hareketi çok yanlıştı, onu hiç desteklemiyorum. Doğru olan budur zaten. Bunu herkes uygulayabilirsiniz. Bu X bir kişi de olabilir. Diyelim ki Atatürk. Atatürk bir ilah değil, tanrı değil. O da bir insan bizim gibi ve elbette hatalar yapmış olabilir. Yani biri çıkıp ya Atatürk'ün şu hareketleri gerçekten çok doğru ancak aynı zamanda şu hareketlerini de ben doğru bulmuyorum ve nedenleri de şu. Evet, bunu gerçekten bir insan yapabilir ve ben hiçbir şey demem. Burada en kritik nokta şu: karşındaki insana saygısızlık yapmamak. Şimdi kadına diyorlar ki sence bu doğru mu? Hayır diyor, bence yanlış. Sonra diyor ki bak senin desteklediğin parti bunu yaptı ama o zaman diyor doğru. Yani bu sadece parti kapsamında değil arkadaşlar. Bu kadın bir zaman sonra hayatının birçok bölümünde de böyle hareketler yapabilir. Ve üzgünüm ama bence bu psikolojik bir hastalık gerçekten. Şimdi eminim bu video son videolarıma nazaran daha çok dislike Kalan bir video olacak. Nedeni de aslında şu. O kadar fazla takım tutar gibi parti tutan insan var ki burada dediklerimi yediremeyecek. Bu gerçekten toplumumuz adına trajikomik bir durum. Evet, elimde bir video daha vardı. Şimdi o videoya geçelim. Bu da yine aslında insanları sinirlendirebilecek bir video. Bakalım neler olmuş.
Sevmediğim misafirler gelince çaylarına ya da yemeklerine tükürüyordum.
İlkokuldaki formlara maaş alabilmek için babamı engelli olarak gösteriyorum.
Okulda sigara içerken yakalanmayayım diye bütün izmaritleri yutuyordum.
Okula ücretsiz kaydolabilmek için babam okula terlikle gelip fakir taklidi yaptı.
Babası kuyumcu. Kayseri.
Evet, 4 tane arkadaş sıra sıra itiraflar yapıyorlar ve yaptıkları itiraflar gerçekten hani yuh artık dedirten itiraflar. Hepsi tabii ki çok ayrı ayrı eleştirilecek itiraflardı ama orada bir arkadaşın söylediği şey gerçekten benim içime dokundu ve böyle ekrana kafa atmak istedim. İlkokuldaki formlarda maaş alabilmek için ekstra babasını engelli olarak gösteriyormuş. Yani o tarz bir şey dedi, tam olarak ben de anlamadım ama sonra bu videoya gelen tepkilere baktım ve bir kadının yazdığı şu notu gördüm. Tam 5 yıl kızım otizmli olduğu halde maaş bağlamadılar. Neymiş? Hafif düzeymiş, 3 kuruş gelirim varmış vesaire vesaire. Şimdi o engelli maaşını ailen alıp boğazından nasıl geçti? İhtiyacı olan o kadar insan varken haram zehir zıkkım olsun hepsi size yazmış. Yani gerçekten bu paralara ihtiyacı olan insanların önünü bu şekilde yalancılıklarla kapatmak, daha sonrasında bunu herkese açık bir platformda sanki çok büyük bir iş başarmışçasına alkışlayarak ve gülerek anlatmak neyin kafasıdır, nasıl bir beyindir ve nasıl bir düşünce sistemidir sizlere sormak istiyorum. Bir de en sondaki kızdı galiba, şöyle bir şey dedi. Babam okula ücretsiz kayıt olmam için okula terlikle gelip fakir taklidi yaptı dedi. Gerçekten şunu duyduktan sonra acaba ironi midir, yani bu kadar da değildir diye düşündüm. Ama ironi olsa bile bence bu tür bir video yayınlayamazsın. Ha hiç şaka gibi durmuyor, ben gerçekten artık her şeyi bekler oldum. Şaka değilse zaten söylenecek çok şey var. Ama şakaysa bile böyle bir eğlenme biçimi yok. Söyledikleriniz komik değil, sadece yanak kızartıcı. Evet, aslında bu videoluk söyleyeceklerim bu kadar. Katılı özel bir video yayınladım ve katılı özel videolar gelmeye devam ediyor. Yukarıya linkini bıraktım. Gidip izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın dostlar ve hoşça kalın.